Meleklerin bir kısmı abiddirler, diğer bir kısmının ubudiyetleri ameldedir. Melaike-i Arziye'nin amele kısmı bir nevi insan gibidir, tabir caizse bir nevi çobanlık ederler. Bir nevi de çiftçilik ederler. Yani ruyi zemin umumi bir mezradır. İçindeki bütün hayvanatın taifelerine, Halık-ı Zülcelal'in emriyle, izniyle, hesabıyla, havl ve kuvvetiyle bir meleki müekkel nezaret eder. Ondan daha küçük, her bir nevi hayvanata mahsus, bir nevi çobanlık edecek bir melaike-i müekkel var. Hem de ruyi zemin bir tarladır. Umum nebatat onun içinde ekilir. Umumuna Cenab-ı Hakk'ın namıyla, kuvvetiyle nezaret edecek müekkel bir melek vardır. Ondan daha aşağı bir melek, bir taife-i mahsusaya nezaret etmekle Cenab-ı Hakk'a ibadet ve tesbih eden melekler var. Rezzakiyet arşının hamelesinden olan Hazreti Mikail aleyhisselam şunların en büyük nazırlarıdır. Meleklerin çoban ve çiftçiler mesabesinde olanlarının insanlara müşabehetleri yoktur. Çünkü onların nezaretleri sırf Cenab-ı Hakk'ın hesabıyladır ve onun namıyla ve kuvvetiyle ve emriyledir. Belki nezaretleri yalnız rububiyetin tecelliyatını memur olduğu nevide müşahede etmek ve kudret ve rahmetin cilvelerini o nevide mütalaa etmek ve evamiri ilahiyeyi o neve bir nevi ilham etmek ve o nevin efali ihtiyariyesini bir nevi tanzim etmekten ibarettir. Ve bilhassa zeminin tarlasındaki nebatata nezaretleri, onların tesbihat-ı maneviyelerini melek lisanıyla temsil etmek ve onların hayatlarıyla Fatır-ı Zülcelal'e karşı takdim ettiği tahiyyat-ı maneviyelerini melek lisanıyla ilan etmek, hem onlara verilen cihazatı hüsnü istimal etmek ve bazı gayelere tevcih etmek ve bir nevi tanzim etmekten ibarettir. Melaikelerin şu hizmetleri, cüzü ihtiyarileriyle bir nevi kisptir. Belki bir nevi ubudiyet ve ibadettir. Tasarrufu hakikileri yoktur. Çünkü her şeyde Halık-ı külli şeye has bir sikke vardır. Başkaları parmağını icada karıştıramaz. Demek melaikelerin şu nevi amelleri ise onların ibadetidir. İnsan gibi adetleri değildir. Bu metin 24. sözün 4. dalından alınmıştır. Risale-i Nur'da bu hususta çok daha geniş malumat vardır. Gelin nasiplenmek için bunları birlikte okuyalım. Aziz kardeşim, eğer bu sohbet gönlüne dokunduysa kanala abone olmanı ve bildirimleri açmanı istirham ediyoruz. Böylece birlikte daha çok hakikati paylaşabiliriz inşallah.